Yüz Eser.
Onlar da insandı. Cengiz Dağcı.
Gök yüksek ve maviydi. Güneş tam da roman koşun üstünde duruyor, parlak ışınları Gurzuf'un sakin sularında titreşiyor, aşağıda kimsesiz evleri, çıplak tepeleri, derin dereleri, uçurumları, yeşil bağları, tütün tarlalarını, bahçeleri, kuru dereler içinde parıldayan ince su sicimlerini ışıldatıyordu. Bekir, şosede ineğinin arkasında hayvanı yormamak için ağır adımlarla köyüne dönüyordu. Bir iki saatte bir uzaklardan yolun toz dumanını kaldırarak şoseyi enikonu örten ağaçların altından bir otomobil görünüyordu. O zaman Bekir ineğini yolun kenarına çekiyor, sabırla otomobili bekliyor, otomobilden ürkmesin diye ineğin boynuna sarılıyor, başını okşuyor, kulağına tatlı sözler söylüyordu. Korkma kızım, korkma diyordu. Yarın seni çobana yollamayacağım. Ayşe bakacak sana, korkma, korkma Macik, korkma. Otomobil geçip gidiyordu. Geride havaya yükselen toz duman yavaş yavaş inceliyor, bir sis örtüsü gibi şose kenarında taş duvardan sarkan yaban üzümlerine, incir yapraklarına iniyordu. Tütün zamanıydı. Köylüler tütün tarlalarındaydılar. Bekir'in gözüne kimseler ilişmiyordu. Bekir Gurzuf'un üstünde Memiş'in bayırına çıktı. Köyü buradan daha dört kilometre çekiyordu ama dirseği geçince artık kendini köyünde hissetti. Ayı Dağı'yla yayla arasındaki geniş geçitten serin bir rüzgar esmeye başlamıştı. Bekir şose kenarına kadar gitti, ineğini taş duvardan sarkan incir dalına bağladı, yanı başındaki taşa çöktü. Geçitten esen hoş serinliği içine doldurmak ister gibi gömleğinin düğmelerini çözdü. Kahverengi kuzu derisi kalpağını arkaya attı, solda yükselen dağların sırtındaki yaylalara, Ayı Dağı'nın eteklerine, Karadeniz'in sessiz yalılarına bir göz attı. İçinin bütün duygularını dile getirmek ister gibi, mübarek topraklar dedi, mübarek topraklar.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Cengiz Dağcı'nın Onlar da İnsandı adlı romanından bir bölümle başladık.
Onlar da İnsandı adlı romanı tanıtacağız sizlere. Ama önce yazarımız Cengiz Dağcı'nın hayat hikayesine şöyle kısaca bir göz atalım.
Kırım başta olmak üzere tüm Türk dünyasının büyük romancılarından olan Cengiz Dağcı, dokuz Mart bin dokuz yüz on dokuzda Kırım'ın Yalta şehrinin Gurzuf kasabasında doğar. Babası Emir Hüseyin ile annesi Fatma Hanım'ın sekiz çocuğundan dördüncüsüdür. İlkokulu ailesinin taşındığı Kızıltaş'ta bitirir. Ailesinin taşınmasıyla öğrenimine Akmescit'te devam eden Cengiz Dağcı, on ikinci Numune Mektebi'ni ve on üçüncü Tam Ortaokulu burada bitirir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Akmescit Pedagoji Enstitüsü'nün tarih bölümüne girer.
Çocukluğunun geçtiği Kızıltaş'ı bin dokuz yüz otuz dokuzda son kez ziyaret eder. bin dokuz yüz kırkta askere alınıp cepheye gönderilen Cengiz Dağcı, bin dokuz yüz kırk birde Almanlara esir düşer. Savaşın sonuna kadar toplama kamplarında kalır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türk unsurlarından tamamıyla koparılmış olan Kırım'a dönemez. bin dokuz yüz kırk beşte Polonya'da Regina ile tanışarak evlenir. Lokantacılık yaparak geçimini sağlayan Cengiz Dağcı, bin dokuz yüz kırk altı yılında mülteci olarak Londra'ya yerleşir.
Cengiz Dağcı, ilk edebi zevkini Ömer Seyfettin'den okuduğu hikayelerden alır. Onun yazarlık hayatı bin dokuz yüz otuz yedi yılında henüz ortaokuldayken Gençlik Mecmuası'nda yazdığı şiirlerle başlar. Yine o yıllarda büyük yazar ve şairlerin eserlerinden okuyarak edebi kişiliğini geliştirir.
Avrupa'da ağır şartlar altında çalışırken bir yandan da çok sayıda eser kaleme alır. Romanlarında Kırım Türklerinin çileli hayatlarını ve İkinci Dünya Savaşı'nın olaylarını işler. Cengiz Dağcı kendiyle ilgili yaptığı bir değerlendirmede, "Elhamdülillah Türk'üm, Müslümanım ve yazdıklarımın hepsinin de hakikat olduğuna yemin ederim" der. Anlattıklarının gerçekten yaşanmış olması da eserlerine ayrı bir kuvvet katmaktadır. Yazar eserlerini Türkiye Türkçesiyle kaleme alır. Tüm romanlarında Kırım'ı anlatır.
Böylece Türkiye'deki okurlar Kırım'ı onun romanlarından okuyarak sevmiştir. Bu programda yakından tanıyacağımız Onlar da İnsandı adlı romanı da Türk Edebiyatı'nın önemli eserleri arasındadır.
Cengiz Dağcı'nın çok sayıda eseri vardır. Geniş kitleler tarafından okunan eserleri arasında Korkunç Yıllar, Genç Temuçin, Yurdunu Kaybeden Adam, O Topraklar Bizimdi, Anneme Mektuplar, Badem Dalına Asılı Bebekler, Yansılar, Ben ve İçimdeki Ben, Biz Beraber Geçtik Bu Yolu ve Hatıralarda Cengiz Dağcı'yı sayabiliriz.
Onlar da İnsandı, beş ana bölümden oluşur. Kitabın her bölümü de kendi içinde dört ila on bir arasında kısımlara ayrılır. Eserde o zamanki rejimin köyde bir kolhoz kurmak istemesi ve köylünün buna karşı yaptığı savunma durumu anlatılır. Olayın geçtiği Kızıltaş'ta köylüler çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşmakta. Herkes kendi işinde gücünde çalışmaktadır. Çok kısa bir sürede köylünün rahatı kaçar, malları ve canları tehlikeye düşer. Çünkü köye bir kolhoz kurulması için çalışmalar başlamıştır. Köylülerle çevreyi tanımak için bölge dışından gelen ve yol çalışmaları yapan Ruslar arasında çatışmalar yaşanır.
Kırım Türkleri için toprak, beden, köylü de içindeki ruh gibidir. Onlardan vatanlarına uzanan hoyrat ellerle mücadele etmeden topraklarını kolhoza devretmeleri beklenemezdi. Çünkü toprak onlar için hava, su, ekmek gibi bir şeydir. Ana baba evlat sevgili gibi değerlidir. Bu sevgiyi romanın sonlarına doğru Bekir şöyle dile getirir.
Söyle toprağım bana, neden seni bırakıp gideyim? Sen benim toprağım değil misin? Benim atalarım burada doğdu, burada büyüdü, burada yaşadı, burada öldü toprağım. Sen kıraçtın toprağım. Seni benim atalarım temizledi, ben temizledim. Ellerime bak, kuru çatlak ellerime. Ben senin taşını, çalını, çırpını temizledim. Seni cennet gibi güzel yaptım. Şikayet etmedim. Şikayet mi? Seni temizlerken ne kadar yoruldumsa o kadar sevindim toprağım. Üzüm kütüklerini, tütünlerini kendi ellerimle diktim. Çok kere Tanrı'ya su diye dua ederken seni gözyaşlarımla suladım toprağım. Senin üzümlerin benim için cennet incileridir. Tütünlerin altın parçalarıdır. Ben bu dünyada başka hiçbir şey istemiyorum. Yalnız seni. Seni toprağım. Yüzyıllardır atalarım sana benim dilimle söyledi. Sen benim dilimi dinledin. Sana senelerden beri derdimi döktüm. Ben sonumu burada bekleyeceğim. Seninle yaşamak, seninle ağlamak, seninle gülmek benim dünyada tek muradımdır. Atma beni toprağım. Bil ki bu kalp sensiz hiçtir, boştur, karanlıktır. Ben seninim. Beni kabul et. Beni al ve kim gelirse gelsin, üstünde kim yürürse yürüsün de ki ben Bekir'in toprağıyım. Çünkü Bekir kalbini, ruhunu, etini, kemiklerini, bütün varlığını bana verdi, gömdü bana.
Geçimini çiftçilik ve hayvancılıktan kazanan köylüler için hayvanları da toprakları gibi çok değerlidir. Eserde Bekir'in Macik adındaki ineğinin hazin hayatını da aynı zamanda takip ederiz. Onlar hayvanlara çocukları gibi bakarlar, değer verirler. Türklerin hayatında özellikle atın çok önemli bir yeri vardır. Genç Sabri kendisine vuran ve hakaret eden İvan'a fazla bir karşılık vermezken atına vurduğu zaman İvan'ı çok ağır şekilde yaralar. Yara bere içinde köye dönen Sabri'ye ne olduğunu merak edenler atın da dövülmüş olduğunu görünce "Hey, ne yaptın bu ata? Dudakları paramparça. Neden ezdin bu hayvanı söyle" diyerek Sabri'ye çıkışırlar. O an at Sabri'den daha değerliymiş gibi gelir bize.
Toprak ve hayvan sevgisinin hakim olduğu bir yerde tabii ki insani ilişkiler de çok gelişir. Kırım dışından değişik insan gruplarının gelmesinden önce köylüler birbirlerine karşı saygı ve sevgi çerçevesinde davranırlar. Herkes komşusunun iyiliğini ister. Hiç kimse bir diğerine zarar gelsin istemez. İnsanlar arasındaki güven ortamı o kadar kuvvetlidir ki kapılarına kilit takmayı bile saygısızlık olarak görürler. Enver, kapılarınızı kilitlemezseniz sonra pişman olursunuz. Dün tavuk, bugün koyun, yarın at der. Enver'i dinleyen Bekir bir yandan da şöyle düşünür.
Enver de gavur gibi konuşur. Evine mandal uyduracak, ahırı kilitleyecekmiş. Ben yapmam. Enver Allah'ın bayırında oturur. Evinin önünden gelip geçen yok. Tavuk kümesine kilit taksa bile kimse görmez. Bense yol kenarındayım. Ahıra kilit takarsam gelen geçen görür. Aleme maskara olurum. Gavur mu oldum ahırı kilitleyeceğim? Maciki ya da atı kimse çalamaz ya. Ey, kim bilir? Belki Enver doğru söylüyor. Komalizmaya inan olmaz. Yangın bacayı sarmadan bir çare bulmalı.
Fakat Rusların gelmesiyle huzur ortamı bozulur, hayvanlar hırsızlar tarafından çalınmaya başlar. Bekir'in canı gibi baktığı ineği Macik tam da yavrulayacağı gün çalınır ve karnındaki buzağıya rağmen kesilerek satılır.
Eserlerini Türkiye Türkçesiyle yazan Cengiz Dağcı'nın Onlar da İnsandı adlı romanında, Kırım Türklerinin Türkiye ile ilgili kullandığı kelimeler de dikkat çekmektedir. Tarlada ırgat gibi çalışabileceğini söyleyen Esma, eşi Bekir'e "Sen beni İstanbul güzeli mi sandın?" der. Yine Ayşe'yi kimseye vermek istemeyen ailesi için köylüler, "Damadı Samsun'dan getireceklermiş" derler. Türkiye altını, Türk şalı, kısacası Türkiye'den oraya gitmiş her şey onlar için çok değerlidir.
Şimdi Türkiye altınının ne kadar değerli olduğunu belirten bölüme kulak verelim. Aynı zamanda yazarın kullandığı dilin anlaşılırlığını ve gerçek hayatın esere ne ölçüde yansıdığını da bu bölümde bulabiliriz.
İlahi, Bekirse çıfıt der bana. Ben ona nasıl yağ sattım Seyit Ali Ağa, nasıl yağ sattım. Billur gibi tertemiz, öyle mi Bekir Ağa?
Ee, ya temiz, ya iyi ama e, e, fiyatı
Ya fiyatı fiyatı? Seyit Ali Bey, bu senin köylü Bekir ne zeki ne akıllı adam. Sanki dünyanın aklını kendi kafasına doldurmuş. Her şeyden anlar. Politikadan bile. Öyle temiz yağ aldı ki gözün görsün. Hem de ucuz. Ucuz değil mi Bekir Ağa?
e, e, ucuz.
Bekir Ağa, senin Ayşe kaç yaşında?
Çıfıtoğlu, yaşı at pazarında sorarlar. Kızımın yaşından sana ne? On yedi. Artık onun da çağı geldi.
Bu ne bilir misin?
Altın.
Altın ama nasıl altın?
E, altın işte.
Altın bilezik, Türkiye altını, sultan altını Bekir Ağa.
E bana ne?
İstemez misin?
Sultan mıyım ben?
Ama pulsuz altınsız senin kızını kim alır?
Hadi kafa yorma, param yok benim.
İlahi Bekir Ağa, parayı ne yapayım? Para istemem ben. Al ver kızına.
Tamam. El ağzına bakan karısını tez boşar. Dilenci mi oldum bedava mal alayım?
Aa, ilahi Bekir Ağa. Bedava mı canım? Baharda iki araba kiraz getirirsin. Ben kirazları satarım. Onda biri senin olur, gerisi benim.
Onlar da insandı da dikkatimizi çeken bir diğer unsur da ay yıldızdır. Bildiğiniz gibi ay yıldız, ayın hilal haliyle beş ışınlı yıldızdan oluşan bir simgedir. Bizim için asıl değeri ise al bayrağımızda bulunmasındandır.
Ay yıldızı bayrağımız sınırlarımızda, devlet kurumlarımızda, düğün evlerimizde, şehitlerimizin mezarlarında, kısacası bizim olan her yerde dalgalanmaktadır. Pek çoğumuz mermerden mezar taşlarına ay yıldız nakşedildiğini görmüştür. Mermer almaya imkan olmayan bazı köylerimizde ise ay yıldız tahtaya oyulur ve mezarın başına konur. Roman kahramanlarımızdan Enver'in oğlu Niyazi, yoldan hızlı ve dikkatsiz geçen Rus arabalarının altında kalır ve ölür. Kalbi kırık ve ağlamaktan gözleri kızarmış Enver, Niyaziciğin mezarına gider, geceleyin yonttuğu ay yıldızlı tahtayı başucuna diker, ağlar ve dua eder.
Onlar da İnsandı romanında dikkat çeken çok güzel bölümler var. Tabii ki Cengiz Dağcı'yı ve eserini böyle kısa bir zaman zarfında tanımamız zor. İsterseniz eserimizi kısaca özetleyelim.
A tabii, memnuniyetle. Romandaki olaylar Kırım'ın Kızıltaş köyünde geçer. Eser, Bekir'in Macik adlı ineğini eve getirmesiyle başlar. Bekir, eşi Esma ve kızı Ayşe ile birlikte yaşamaktadır. Bekir, kızının büyüdüğü gerçeğini kabul etmez ve onu sevdiği Remzi'ye vermek istemez. Köyde herkes kendi işinde gücündedir. Bir gün Bekir'in evine Kalamala ve Ivan adında baba oğul iki Rus dilenci gelir. Bekir de onları tarla işlerinde çalıştırmak üzere işçi olarak evinde tutar. Tüm köylü, özellikle de Bekir için felaket dolu günler başlar. Devlet köye bir kolhoz kurmak için çalışmalara başlamıştır. Bu amaçla yollar yapılmakta, köylülerin arabalarıyla birlikte yol yapımında çalışmaları emredilmekte, çalışmayanlar dövülmekte, hapse atılmaktadır. İvan'a da işçilerin başında durması görevi verilir. Dilenci olarak köye gelen Ivan, zamanla Bekir'in evine ve tüm köye hakim olur. Bekir, alışveriş için Yalta'ya gidince Ivan Ayşe'ye saldırır. Köye yabancıların gelmesiyle hırsızlıklar artar, köydeki huzur ortamı bozulur.
Hey cemaat! Hey Kızıltaşlılar! Şehirden üç kişi geldi. İkisi Rus, biri Tatar. Biri Tatar. Karşı mahalle meydanında toplantı var. Her evden bir kişi gelsin. Komünizmadan haber getirdiler.
Arkadaşlar, toprak iyi sürülmüyor. Ekinlere, tütünlere, üzümlere iyi bakılmıyor. Niçin? Çünkü birlik yok. Çünkü topluluk yok. Yarış yok. Niçin? Çünkü köylerde makine yok. Kızıltaş'ta niçin makine yok? Çünkü köyde kolhoz yok. Evet, kolhoz yok.
Sen bana anlat, anlat şehir ekmeği yiyen balam. Bu kolhoz dediğin şey nedir?
Vazgeç dede, ne ne gerek kolhoz senin?
Kolhoz kurulunca köylüler aralarında eşit olacaklar. Ortada zengin fakir kalmayacak. Birlik olacak.
Ama kolhoz nedir?
Kolhoz dedikleri kolektivione hozaysvo'dur.
Aa, bunların zırvalarını biz biliriz dede. Evvelce Zmertstvo, Naçaysvo vardı. Hozaysvo. Ama Rus Rus'tur. Yalnız rengi değişti, zırvaları aynı. Toprağıma girmek isteyenleri öyle bir zırvalatırım ki geldiği yeri bir daha bulamaz. Anladın mı? Ne isterlerse veririz. At veririz, üzüm veririz, tütün, para, koyun veririz. Ama toprak vermeyiz. Bizim topraklar yurt parçasıdır. Toprak bizim değil, ulusundur.
Yol yaparken yolu genişletmek için dinamitle gelin kayayı Bekir'in tarlasına devirirler. O esnada tarlada bulunan Bekir'den bir daha haber alınamaz. Ruslar zamanla zulümlerini artırırlar. Köylüleri yurtlarından kovmak amacıyla Rusya'nın içlerinden suç işlemeye eğilimli olan insanları getirirler. Başta Enver olmak üzere Kırım Türklerinin direniş göstermesi üzerine Ruslar köyü işgal eder. Ayşe babasının yanmış ve yıkılmış evinde Remzi'den hatıra kalan çocuğunu doğurur.
Romanı özetleme işini yarım bırakalım istersen. Dinleyicilerimiz devamını merak edip eserimizi okusunlar.
Haklısın. Evet sevgili dinleyenlerimiz, Bekir'in, Ayşe ve çocuğunun aslında tüm Kızıltaş köyünün sonunu merak ediyorsanız bu güzel romanımızı okumanızı tavsiye ederiz.
Cengiz Dağcı'nın Onlar da İnsandı adlı romanını okumanız dileğiyle hoşça kalın.
Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır.